Yahu biz ne millet olduk. Bir milletin başına ateş yağıyor biz alakadar olmuyoruz. Herkes çorbasını içiyor. Herkes televizyonunu seyrediyor. Seyrederken de bir ahvah göze alırsa televizyona Bosna'da kan gövdeyi götürüyor. Karabağ'da Ermeni şunu yapıyor bunu yapıyor sabahleyin unutuyor. Bir adamın uykusu kaçsa olan ölenlerden bir tanesi senin kardeşin olsa bir hafta çorba içmezsin. Hani innemel mümini ne ekbe? Mümin müminin kardeşi Kur'an da senin hayatında değil. O Ermeninin hedefi Türkiye'dir. Azerbaycan Türkiye'ye meyyal olduğu için bu dayağı yiyor. Bize dostluğundan bu dayağı yiyor. Ya biz ne vicdansız bir milletiz ki Bizim yüzümüzden dayak yiyen bir dostumuza yardıma koşmuyoruz.